Evet, şimdi şişeyi kıracağız. Bana gelmez değil mi? 1, 2, 3,
Ah. Kalınmış şişe ya. O yüzden erimedi de.
4.
Erimedi de. Kalın şişe kalın geldi.
Bence su fazla geldi. Basınç yapıyor. Oo. Oo, <laughs> gitti.
Sadece dibi kaldı.
Sadece dibi kaldı.
Bak.
Kaçta? Dörtte mi oldu? Beşte mi?
5'te oldu.
Oo, gitti.
Ama kalınmış dibi.
Dibi bayağı bir kal. Oo.
Tamamdır.
Bugünlük bu kadar. <laughs>
Gördün? Hocam sadece dibi çıkıyor. Nasıl ilginç bir şey değil mi?
Bayağı ilginç.